Tövbe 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 tövbe. Yanlışlıkla açtık, bir sıkıntı çıkacak. Sıkıntı çıkacak. O neydi lan? O neydi? Kameram nerede benim? O ne lan? O ne oğlum? O neydi? Allah Allah. Nasıl fake attım ama hikayede farklı, burada farklı. Yaptık gene bir spor. Yaptık. Bir dakika. Bir dakika. Yani bize bir gaza gelecek de <coughs> başladı bu maç. <coughs> İyi değilim. Ben bir hap mı içsem acaba? Hap mı içsem bir tane? Abi Dying Light bitirecek misin derken hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dying Light muhabbetini önümüzdeki zamanlarda biliyorsunuz ki biz bir oyun çıktığı zaman bitirme taraftarıyız. Genellikle üzerinden 2-3 sene geçtikten sonra biz oyunları bitiriyoruz. Arkadaşlar biz Dying Light'ı yayınlarda dedik, bir takım talihsizlikler çıktı. Oldu bitti yani, o öyle kaldı. Yaşandı bitti. Saygısızca diyoruz. Mehmet Yentürk abone olduğunuz için teşekkür ederim hepiniz. Bu güzel yayına, bu güzel yayına, bak bak bak. Bu güzel yayına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim böyle daha mı güzel geliyor acaba sizlere? Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Hatta ben sizlere şöyle bir müzik açayım mı? Bekle. Bayılacağınız müzik açıyorum şimdi size. Nerede lan bu müzik? Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme. Hayır rastına sokayım, şurada bir şeyler yapıyoruz. Allah aşkına ya. Har rastlaşalım artık ya. Maç başladı mı? Maç başladı mı? Bak bak bak. Boş adam mı? Ramazan, Ramazan. Arkadaşlar büyük bir Mezere Reis. Sana tasma alacağım. Böyle ciddi olmalı. Sana tasma alacağım. Bu chatte bugün gelen donate'lerden sana tasma alacağım. Bu chat'teki bütün arkadaşlara teşekkür edeceksin sonra. Kardeş. Her gelen donate'den bakacağım. Sana çok güzel bir tasma alacağım. Sen de bu tasmayı takacaksın. Sahibinin yanına gideceksin. Hav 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 diyeceksin. Senin beynin yok. Senin beynin olmadığı için ben sana daha fazla bir şey diyemem. Ramazan ayında, muhteşem ayda, bu güzel, bereketli ayda küfürün bereketi olmaz kardeşim. Küfürün bereketi olmaz. Lütfen herkes kendisine gelsin. Küfürün bereketi yoktur. Küfür kötü bir şey. Küfür yok. Küfür yok. Tamam mı? Teşekkürler. Devam edelim.
Kirletme, hırsınla süsleme.
Süsleme. Ne oldu lan? Win mi aldık? Allah! Neyin winini aldık kardeşim? Dur.